Kokma gül nadan elinden, al eline su seni, geçme namert köprüsünden, ko aparsın su seni.
Ko aparsın su seni. Evet.
Su seni, su seni. Ne diyor hocam?
Aslında ikinci mısrayı söylemek. Birinci mısra doldurmadır.
<laughs> Eyvallah.
Esas mesaj ikinci mısrada.
Yani telgrafın tellerini arşınlamalı gibi.
Geçme namert köprüsünden, ko aparsın su seni. Namerdin köprüsünden geçme, varsın sel seni götürsün, boğul ama minnet etme. Namert ne demek? Na, olumsuzluk eki.
Olumsuzluk edatı.
Namert ne demek? Mert olmayan, mürüvvet sahibi olmayan, minnet sahibi, düşük, kalitesiz, çapsız insanların yardımına muhtaç kalma. Varsın elinden gelen hangi iflası yaşarsan yaşa, onlara el açma. Yazıktır, senin insaniyetine yazıktır. Onlara sana başa kalkma fırsatını verme. Ben buna filan iyiliği yapmıştım diye gerim gerim gerinerek ortalıkta gezmelerine fırsat tanıma. Varsın sel seni götürsün, aman bunlara bu fırsatı verme diyerek belli canı yanmış şairin.
<laughs> Evet.
La edrinin güzel, hakikaten vecize olmuştur. Yani ben bunu çok duymuşum.
Eyvallah.
Ko aparsın sel seni diyen de var. Ko aparsın su seni, tabi vezne uygun.
Pek çok kaynağı olmadığı için pek çok <laughs> şeyi mevcut.
Evet, cinas yapmıştır, evet.
Eyvallah. Sanki şunu mu diyor hocam? Agniyaya arzı hacet etme, müstahni bulun, ihtiyacın söylemektir şahs-ı edna gösteren.
Evet.
Bu ne demek hocam?
Evet, aynı şey, aynı şey. Matlabın zullile mahluka müdara vermez. Veren Allah'tır ey, ey dil, begü paşa vermez.
Haşa, eyvallah. Şiir aslında şiirle şerh ediliyor değil mi hocam?
Tabi tabi, doğrudur.
Ve
Zaten mesele şudur, bütün klasik Doğu edebiyatında konu asla orijinal değildir. Aynı konuyu elli şair tekrar, mesela orijinalite yorumdadır.
üslupta, tavırda.
Tabi yorumdadır. Şair yorumda kendini gösterir. Yoksa hiçbir söz yoktur ki daha önce söylenmemiş olsun.
Evet. Gök kubbe altında söylenmemiş söz yoktur.
Söz yok.